Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Silda'yı trolleyeceğiz arkadaşlar. Silda Muhammed'in ablası bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu arada Muhammed de yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Geleyim mi?
Yok sen gelme arkadaşlar. Bir de şu anda Silda'yı trolleyeceğiz arkadaşlar. O zaman siz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Silda'ya ışınlan.
Arkadaşlar şimdi geldim. Kendime hile yaptım. Şey yapayım diye, onu trolleyeyim diye.
Ona ışınlan çok iyi olur.
Trolleyeyim diye. Arkadaşlar eğer böyle videoların devamını istiyorsanız yoruma yazın. Arkadaşlar çok çılgın yapıyoruz şu anda. Çok çılgınız ya biz.
Bir de hile yapmış. Elmas kılıç almış büyülü.
<laughs> Ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar çok komik ya.
<laughs> Abi çok... Abi bakın.
<laughs> Arkadaşlar çok komik ya.
Arkadaşlar bakın. 3'e kadar sayıyorum. Bakın önüne çıkacağım. 3, 2, 1.
<laughs>
Abi. Abi çok güzel.
Arkadaşlar çok komik ya.
Abi çok güzel şu anda. Çok eğleniyorum ben. Fıstık gibi oynuyorum.
Arkadaşlar çok komik ya.
Eşyalarım tüm hepsi gitti.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Game Mode 1 yapmış, her şeyi almış.
Arkadaşlar eğer böyle videonun devamını istiyorsanız yoruma yazın. Başka bir yere trolleyelim mi? Yoruma yazın arkadaşlar. Sizden gizli gizli istiyorum arkadaşlar.
Sen şimdi
Şimdi Silda'ya
O zaman
hepsini patlat.
ışınlan.
trolleriz.
Silda'ya ışınlan.
Her yeri patlat.
Zaten Silda'ya ışınlanacağım.
Yo patlatma patlatma.
Patlatmayacağım oğlum, evi yok ki onun. Silda. Arkadaşlar her an oyundan çıkabilir Silda. Bu ne abi?
Aha.
Eşyalarını ver, eşyalarını ver.
Ya.
Eşyalarını ver.
Bize vurmaya çalışıyor ya.
Ana.
Atılmıyor niye?
Heh attım. Lan. Al şunu. Lan.
Yorumları oluyor lan. Aa o da hile oldu.
Abi beni el yapmış. Dur bir dakika.
Aa evet.
Aa el.
Ana bakın el yapmış yesin. Lan uçamıyorum.
Dalga.
Sen kimsin lan?
Yeniden yapsana. Yeniden game
Abi beni bir şey yapsın. Dur böyle yapayım.
<laughs> Sanki work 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 yaşan. Aa bir şey yazacak. Arkadaşlar bakın.
Bakalım ne yazacak.
Diyor içine girdi direkt.
Oğlum Tevfik'in mezarısı mı oluyor?
<laughs> Arkadaşlar mezar kuruyor.
Ne yapacak bakalım, ne yazacak.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Sen kimsin?
Kimsin?
De ki ben şeysin. De ki ben korkunç şeysin.
Tek ha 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 yaz. Tek ha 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 ha.
Heh. Dur ben de yazayım arkadaşlar hemen.
Sen de yazabiliyor musun?
Arkadaşlar şimdi geldim. Yazdım şunu.
Arkadaşlar ben Jason.
Ben Jason yazdım.
Ha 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 yazmış.
Tek kafanı böyle yap. Ha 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 ha.
Jason.
Jason.
<laughs> Arkadaşlar Silda ya yani iyiye I yazıyor.
Jesse kim?
Dur ben de hemen bunu da yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da yazdım hemen. Çok çılgınız arkadaşlar.
Jason tan. Ali ve
Oliver ya Tevfik. Siz.
onlar kim? Onlar
Kim? Onlar kim? Yazdım arkadaşlar.
Kıyım.
bak oraya yazıyor, oraya.
Nereye gidiyor bu?
Arkadaşlar ben şu anda 50'likten çıkartmış mı?
Yıldız yapmış.
Beni yıldız yapmış.
Uçabiliyor mu yıldız?
Yok uçamıyorum.
Onu ışınlan. Işınlanamıyor.
Işınlanamıyorum.
Peki yani.
Arkadaşlar çok çılgın şeyler yapıyoruz ya.
Buraya gelirse bizi döverse
Orada bir dememez ki tanımıyorum. Ne ki Jason katil. Ben katilim.
Sen ya boş sen seni ne?
sen
Hadi seni ne? Başka ne?
seni
Ne yazıyor? Seni ne?
Unuttum.
Hadi söylesene seni ne?
Unuttum.
Arkadaşlar ne diyor bu?
Belki de benim annem almıştır telefonu.
Dur. Ben
Ben katil.
katil biriyim.
Jason
Ha ha ha. Gerçek dünyada
Varım.
ya da varım.
evindeyim.
Varım.
Evindeyim yaz.
Hayır hayır.
O sizde videoyu izlerse.
Dünyada varım. Ben katil biriyim. Ha ha ha.
De baksana oraya.
Gerçek dünyada varım.
Sen ben katil.
Arkadaşlar çok güzel oluyor arkadaşlar.
Kılıcını bir tanesini versene, altın kılıcı. Al seni videoma tut.
Ne?
Neden?
Neden? Korktum diyor. Neden beni öldüreceksin?
Sen. Ya hadi ya ne yazacaksın? 2 saattir yazamıyorum.
Diyecek sen Tevfik'sin.
Boş. Ne diyor ya bu korkudan?
Ana gözlerine bak. Sen ne ara yaptın onu?
Tevfik kim?
Lan yaz.
Ben onu tanımıyorum
Tanımıyorum ha. Ya.
diyorum ya.
Anlamıyor mu?
Anlamıyor mu? Arkadaşlar çok güzel gidiyor şu anda. Siz de trollüyoruz şu anda, güzel. Abi ben normalde şey yapacaktım.
Bir sürü yazı yazdık lan. Saklanmış.
Hayır, şaka yapma.
Şaka mı?
Arkadaşlar şimdi ne yazıyorsun ya? 2 saattir yazamıyorsun korkudan.
Kesin bak böyle titriyor.
Şaka yapma Tevfik yazmış. Tevfik kim lan?
Kim?
Onu da
Öldüreceğim.
hayır onu da öldürmeyeceğim. Tevfik kim lan? Onun da
İşi bitti.
hayır, onun da şeyine gireceğim, serverine. Onun da
Server ne?
serverine gireceğim.
Server değil. Server.
Ya boş ver ya.
Tamam.
Ne fark eder.
Anlar o.
Şöyle hadi ya hadi.
Bu arada sen tavukların gözünü çok kötü yapmışsın ya. Çok kötü.
Delireceğim yazacak. Bak. Delireceğim.
Delireceğim.
Ne diyor? Bir git bak
Bu Fatih.
o yonyodun bak.
Dur yazayım, Fatih kim? Fatih kim?
Dur, Fatih yazmış.
Kim?
Fatih yazma.
Fatih kim?
Ya Fatih yazmış da anlayacak. Ama onu kır, onu kır, onu kır.
Bu.
O Fatih kim yazma. Ne ya anlarım.
Arkadaşlar şu anda çok güzel gidiyor. Silda'ya çok güzel.
Onu kırsana görür ha o Fatih. Fatih yazmışsın.
Fatih kim?
Orada Fatih yazıyor.
Fatih kim?
Bilmiyoruz. Fatih. Fatih değil, Fatih anlar o. Fatih.
Kim? Böyle yazayım anlar diye değil mi?
Evet bak. Tek bir tabelayı koy. Tek bir tabelayı koy.
Dur.
Emojilere gir.
Ben Tevfik
Şeytanı koy oraya.
Değil.
değil. Hayır.
Değilik.
Değilim.
Anlasın diye arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu
Oha, bir sürü yazı yazmışsınız ya.
ya bak Tevfik.
Yazacak.
Yine Tevfik deme bana lan.
Ulan.
Ben Tevfik değil.
Değilim. O Tevfik'i öldüreceğim yaz. O Tevfik'in işi bitti yaz. Evet.
Aa, yazarsam der lan bu Tevfik gelmiş. Arkadaşlar çok güzel gidiyor bu video. Böyle bu videoların bir dur, bir dur Muhammed.
Yaz ki o Tevfik işi bitti ya.
Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda çok güzel gidiyor. Silda'yı çok güzel trollüyoruz. Ne oldu ha? Ne oldu ha?
Ama o Jason'ı tanımıyor. Şey yapsaydı hani neydi, korkunç palyaço.
Ne yapıyorsun lan sen?
Jason sen busun. <laughs>
Sen ne diyorsun ya?
Palyaço olsaydı. Aa, görmez yapmış. Sen kimsin lan? Sen mi yazdın bunu? Yatak almış.
Yatak.
Yatak al. Ya yatak değilmiş. O ne?
Yatak.
Evet.
Ne yapıyor ya bu?
Lan çıksana lan köylü. Arkadaşlar şu anda çok güzel gidiyoruz. Şöyle hemen.
Tevfik hemen kaybol. Hemen üste doğru.
Nasıl gideceğim oğlum? Gidemiyorum baksana. Beni şey yapmış. Yıldız yapmış. Yıldız yapmasaydı belki şey yapabilirdim.
Nereye gidecek?
Hemen üste doğru git. Bütün her şeyi atabilir yani.
Ana kendini görmez yaptı. Ama zaten beni kalp yapamaz arkadaşlar.
Nereye gideceğim?
Niye?
Keşke bu bir server şey Muhammed bir gün ne biliyor musun? Bir gün bir tane daha Şirin oyuna katıldı.
Onu
Allah'ım yemin ederim Muhammed'in ablası bir tane ablası daha var. O da oyuna katıldı. Onu da trolleyeceğim.
gir denize.
Ana köylü olmuş o. O köylü mü olmuş?
Her köylü olmamış.
Alex olmuş.
Ha burada Alex. <laughs> Abi, abi çok güzel gidiyor.
<laughs> Ay oğlum arkadaşlar çok komik ya.
Ya ama ya sen de mi hile oldun ya? Niye ya? Niye beni hile yapıyorsunuz?
Sen de ol. Belki el olmamışsındır.
Dur hello yazayım.
Aa o bundan yazmıyor.
Hello. Böyle yazalım.
Kesin böyle giriyordu.
Bak bu değil.
Ya.
Hello.
Bakalım ne yazacak.
Bak yeter. İngilizce yaz.
Yok İngilizce yazma.
Bak yeter git şuradan Tevfik.
Git şuradan. Şuradan yazacak.
Az
Önce
önce bok <laughs> konusu.
kom. <laughs>
Ya sen ne yazıyorsun?
Benim
Aa, konuşan oymuş. Gir.
keseceğiz. Ben
Sen de mi diyorsun
Aa, yanlış yazmışım. Sun demi.
Tevfik?
Sun demi.
Ben Tevfik değilim.
Sonuna kadar M yaz.
Anlamıyor musunuz? He? Ana olmadı. Ben Tevfik değilim.
Az biliyordum.
Abi çok güzel gidiyor ya. Ya bunlar bir kalpli olsa var ya, ben bunları nasıl öldüreceğim? Öldüreceğim ama öldüremiyorum.
Az önce ne yazıyor da? Az önce orada ne yazıyor? Az önce telefona geçtim.
Evet arkadaşlar devam edelim. Şu an ne yazıyor? Yeter ya Tevfik'sin ya da Ali'sin. Hayır.
Onların ikisini öldüreceğim de.
Ben değilim.
Onların ikisini öldüreceğim de.
Benim adım Jason lan.
Katil. O kadar yazıp evet. O kadar.
Sizi gerçek dünyada
Diyeceğim.
görünce sizi öldüreceğim.
Sizi işkence çektireceğim ya. Hayır hayır.
Lan. Ha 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 ha.
Size işkence çektireceğim.
Elmas şeyler giymiş. Şuna bak, bir tane koyacağım ölecek.
Bunun elmas set giymesine gerek yok. Onda çünkü şey var, demir adam ya.
Ha.
<laughs> Doğru.
Ne yazıyorsun? Küfür mü yazar?
Ezik insan.
Küfür yazarsan var ya Şirin sen büyük seni bitiririm. Lan daha yazmayı bilmiyorsun ya.
Önümden.
Dik önden. Bak bak yaz yaz.
Ne yazıyor? Ya bir git.
Ha, bu hemen anladı senin sesin oldu.
Ne dedi?
Niye gidiyorsun?
<laughs> Lan bunun Şirin ablası çok şey ya.
Çok korkak.
Korkak ama bu iş korkak değil. Bu hiç yemiyor lan.
Ha bu şey.
Bu niye yemiyor? Bu niye yemiyor?
Bu şirin.
Kafa bir tam koyacağım.
Bu şirin. Ama şey yapmış.
Silda. Ana oyundan çıktı.
<laughs>
Abi korkudan oyundan çıktılar ya. Arkadaşlar o zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoların devamını istiyorsanız lütfen yoruma yazın arkadaşlar. O zaman sizlerle görüşürüz diyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.